Erasmus Artı programını projeleriyle somutlaştıran ve bugünü anlamlı kılan değerli katılımcılarımız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ülkemizdeki Erasmus Günleri etkinliklerinin açılışını yaptığımız bugün sizlerle Ankara'da buluşmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu değerli etkinliğin Ankara'da düzenlenmesindeki katkılarından ve ev sahipliğinden dolayı Ankara Üniversitesi'ne şükranlarımızı sunuyoruz. Kıymetli dinleyiciler, Dışişleri Bakanlığı ve AB Başkanlığı olarak Ulusal Ajansımızla birlikte ülkemizde büyük bir başarı ve özveriyle yürüttüğümüz programlarla bireylerin hayatlarına dokunabilmek ve onlara katkı sunabilmek için yoğun şekilde çalışıyoruz. 20 yılı aşkın süredir her yaştan ve eğitim seviyesinden, toplumun her kesiminden 630 binden fazla vatandaşımız kabul edilen projeler aracılığıyla programlardan istifade etmiştir. Erasmus Artı programı kişisel, mesleki ve kurumsal yeterlilikleri arttırmakta, bireylere ve kurumlara küresel ölçekte fikir alışverişinin, kültürel etkileşimin ve diyaloğun kapılarını açan projelere katılma imkanı sunmaktadır. Değerli katılımcılar, vatandaşlarımızın hayatlarına dokunan bu programların bireysel ve kurumsal manada sağladığı faydaların gösterilmesi adına Erasmus Günleri etkinliklerini çok önemsiyoruz. Erasmus Günleri Avrupa ile eş zamanlı olarak yurdumuzun her köşesinde başta okullarımız olmak üzere kamu kurumlarımız, üniversitelerimiz ve sivil toplum kuruluşları tarafından çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bu etkinliklerle programın dört ana önceliği olan dijital dönüşüm, kapsayıcılık ve çeşitlilik, iklim değişikliğiyle mücadele ve aktif katılım vurgulanıyor. Bu etkinlikler aynı zamanda projesi olan kurumlarımıza bunları daha fazla kişiye tanıtma, projelerinin sonuçlarını paylaşma, Avrupa ve dünya çapında proje bazında görünür olma fırsatı veriyor. Geçtiğimiz yıl Erasmus Günleri kapsamında ülke çapında düzenlenen 3708 etkinlik ile ülkemiz 53 ülke arasında birinci olmuştur. Erasmus Günlerine gösterilen yoğun ilgi ve başarı bizler için bir gurur kaynağıdır. Kıymetli katılımcılar, bu vesileyle hayatları zenginleştirir, ufukları açar sloganına yürekten inanarak hareket eden Türkiye Ulusal Ajansımızın 21. yılını da kutluyorum. Erasmus Günleri etkinliklerinin hayallerin projelere dönüşmesine, biten ve devam etmekte olan projelerin ise yaygınlaştırılmasına katkı sunmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.